TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Umut'la birlikteyiz. Telefon önerileri.
Evet.
Ekim ayı için ya da sonbahar için mi desek?
Yani sonbahar diyebiliriz, evet.
Değil mi?
Aralık bırakabiliyoruz.
Ee, ne var? Hani böyle kaçmaz diyeceğin telefonlar var mı? Ben şimdi merak ettim. Sen hemen başla Umut.
Evet, başlayalım. Fiyat e, artarak gidiyor.
Tamam.
Ucuzdan başlayıp pahalıya göre gidiyoruz.
Ucuzdan başlayalım.
Önceden fiyat aralıklarını ayırıyorduk ama o makas kayboldu iyice. Telefonlar arası boşluklar oluşmaya başladı.
Peki ben ama sen önerilere geçmeden önce telefon alımıyla ilgili sana özellikle şunu sorayım. Şu anda taksit durumu ne?
Yani şu an taksit durumu, eğer bir telefonu işte online mağazalardan ya da bir mağazadan alacaksanız peşin olarak alınabiliyor.
Tamam.
Operatörde işte sözleşme yapma gibi yöntemler var.
Var.
E, perakende mağazalarda da işte kredi çekerek e, kredi üzerinden taksitlendirme var.
Şey yok mu şimdi ben kredi kartımla işte dört taksit bir telefon almak istiyorum. O hiç yok mu?
Yok.
Peşin.
Ticari kredi kartı yapılıyor sadece o.
Ha, peş, telefon peşin satılıyor.
Evet.
Vallahi bu fiyatlarla tek çekim almak da herkesin harcı değil. Vallahi herkese kolaylıklar dilerim. Peki. Neler hazırladın bizim için ucuzdan başlayarak?
Evet. Ucuzdan başlıyoruz. Öncelikle bu telefondaki amacımız uygun fiyata en temel işlerinizi görecek bir telefon. Yani beklenti olmayacak bir model bu.
Ama bunlar hep tabii sen akıllı telefonlara bakıyorsun değil mi Umut?
E, tabii akıllı telefon.
Yani şey değil, hani dede, babaanne telefonları değil.
Onlara kadar in, inmeyelim artık.
Hani Nokia bin yüz mü ne var? O kadar değil.
Onlar zaten araştırılarak alınan ürünler değil. Bu lazım. Alayım, kullanayım ürünü onlar.
Evet. Ya sonuçta yine bir ekranımız dokunmatik olsun, bir hani biraz uygulama yükleyebilelim falan.
Tabii. Artık yaşlara tuşlu telefon verince beğenmiyorlar. Bunlar WhatsApp'a giremem, Facebook'a giremem diyorlar.
<laughs> Aslında Umut bir gün seninle şeye bakalım. Yaşlı telefonu, çocuk telefonu gibi yaşlı telefonu var. Özellikle belirtmiş sesi çok çıkıyor diye.
Hı hı. Tuşları büyük, kocaman hoparlörleri var.
Heh, sesi çok çıkıyor diye. Bir de şey var. Onu da bir gün TeknoSeyir'de ben yıllardır konu etmek istiyorum. Skin var. Yaşlı skin'i.
Hı hı.
Şey büyük, tuşlar büyük.
Onun akıllı telefonlarda da var. Ee,
Şey, işte akıllı telefon için, Android için. Şeyin hepsini gizliyor. Skin değil, launcher.
evet.
Ee, böyle bütün ıvır zıvır her şeyi gizliyor. Hiç koymuyor falan filan. Bir gün, bir gün onu şimdi kafa karıştırmasın.
İkonlar büyüyor görmeyenler için.
Bir gün onu konu edelim kendimize.
Olur.
Ben zamanında onu TeknoSeyir'de konu etmek için araştırdım. Türkçesi yoktu uygulamaların. iki üç uygulama vardı. Hepsi İngilizceydi. Hadi dedim hani şimdi bir de o şey var. Bölüm çekmeye değmez dedim ama bir gün seninle bakalım o işe. Tamam.
Ama çoğu telefonda dahili olarak geliyor artık. Üçüncü parti uygulama kurmaya pek gerek kalmadı o konuda.
Evdeki telefona yüklemek önemli benim için.
Hmm, doğru. Tamam.
Şimdi ucuzdan başlıyoruz. Akıllı telefonlar ne alınır?
Evet, ilk modelimiz omix X altı yüz. Bu modelin tek amacı uygun fiyata E, yeterli miktarda e, donanım sunmak diyebiliriz. Tek özelliği bu te-, telefonun.
Android.
Evet, Android, e, güncel Android kullanıyor.
Tamam.
E, güncelleme de alacak, bir sürüm güncelleme alacak. E, onun da söylemi var.
İyi.
E, ayrıyeten işte çok vaatkar olmasa da e, güncel denebilecek e, MediaTek Helio G seksen sekiz kullanıyor. Bunlar temel bazda oyunları oynamak, sosyal medya işlerini yapmak için yeterli.
Tamam.
Ekranı I P S bir ekran, AMOLED bir ekran değil. Zaten uygun fiyatından da bunu beklememek lazım.
Tamam. Tamam.
E, onun dışında kamerası da e, güncel bir sensör kullanıyor. Samsung'un J N birini kullanıyor, elli megapiksel. Fotoğraf konusunda başarılı ama video konusunda vaatkar bir telefon değil.
Tamam. Yani video ne?
E, ama fotoğraf başarısını şöyle vurguluyorum aslında. Yani uygun fiyatlı bir telefon için yeterli kamera performansı var. Yoksa kıyaslanacak düzeyde değil.
Ya tabii ki, tabii ki.
E, onu söylemem lazım.
Sonuçta çeker. Düzgün hava, ışıkta e, güzel fotoğraf çeker. E, Android diyorsun. Tamam, omix
X altı yüz dört bin beş yüz lira.
dört bin beş yüz lira. beş bin liranın altına bir telefon.
Evet.
Şimdi herhalde telefonlarda zaten alt sınır beş bin mi oldu?
Evet, yani alo, alo diyen akıllı telefon beş bin lira.
Maalesef. beş bin lira oldu. Evet, dört bin beş yüze Android güncellemesi de olan bir telefon alıp gidebiliyorum.
Evet. Evet.
Çok bir şey beklemeyeceğim tabii.
Ama çok uzun süre değil. Bir, bir sürümden bahsediyoruz.
Olsun. Ya şey benim için çok önemli. Piyasadaki en ucuz markanın bir güncelleme ga- garanti ediyor olması önemli. Hani artık ağzından bu lafın çıkıyor olması önemli. Bunu firmalar kabullendi. İyi oldu. Hani kimisi uzun, kimisi kısa veriyor ama bir artık hani bir bunun bir şeyi var, bir taahhüdü var.
Evet.
Bu cendereye girmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Anladılar, iyi oldu. Tamam. Omix dört bin beş yüz lirayla e, dipte.
Evet.
Yanında bir alternatif var mı?
Ondan sonra fiyatı yükseltiyoruz. Ee, Infinix'in Note on iki modeli var. Ee, evet.
Note.
G doksan altı takısı da var. Bu e, işlemciden geliyor.
<laughs> Ama kalem yok değil mi?
Helio G doksan. Yok, kalemi yok tabii ki.
<laughs> Adı Note. Tamam.
E, altı bin üç yüz lira fiyatı var. Bu sefer ekranımız AMOLED oluyor.
Tamam.
E, Yonga tarafı da iyileşiyor.
İyi.
Kamera tarafında da iyileştirmeler geliyor. Yani şöyle en temelin biraz üstüne çıkmak istediklerinde gene altı bin üç yüz liraya uygun fiyatlı ve çoğu işlerini düzgünce görebilecekleri bir telefon alabiliyorlar.
Ya şimdi ekran AMOLED, e, işlemci de iyileşti diyorsun.
Hı hı.
Yani bin küsür lira fark var ama belki iki bin lira fark var.
Evet.
Karşılayabilirsen bu daha uzun ömürlü bir telefon olur.
Evet.
Infinix bir taahhüt veriyor mu şeyde?
Yani onların güncelleme kısmında hiçbir sözü yok.
Güncellemede?
Ee, ama globalleşmeye çalışan bir marka. E, hiç destek sunmayacağını düşünmüyorum. En azından güncelleme verecektir güvenlik.
Artık onu uyanamamış olan firmalar bile uyanacak.
Evet.
Çünkü hani bak mesela General Mobile'ın sitesinde yazmıyor ama ben kendileriyle görüştüm başka bir telefonun incelemesinde bir yıl. Tamam, hani onlar da biliyorlar.
Evet.
Belki daha site güncellememişler ama veriyorlar bir garanti. Veremeyen iş yapamaz. İnsanlar yani şey istiyor artık bunu.
Tamam, aynı konuya bir daha dönmüş olmayalım ama bu bir en ben en olumlu görüş, gelişme olarak görüyorum Android dünyasındaki.
Evet. Evet.
O yüzden devam.
Hatta Google geçen e, günlerde Pixel e, sekiz serisini duyurdu. Orada yedi yıl güncelleme vereceğim diyor.
yedi. yedi. yedi yaptı. İyi iyi. Hani bir e, umut, bir rakam taahhüt edilsin, bir süre taahhüt edilsin. Kısa olsa bile razıyım ama bir taahhüt duymak istiyorum. Hani bir firmanın şu kadar süre destekleyeceğim ya da sürüm, bir sürüm, iki sürüm duymak istiyorum. Ee, iyi, bu güven veren bir şey.
Sonrasında benim on bin lira aşağısında en mantıklı gördüğüm telefona geliyoruz.
Tamam.
Samsung Galaxy A yirmi dört.
A yirmi dört.
Hı hı. E, AMOLED ekranı var gene. E, yüksek e, bir pil kapasitesi de var. E, bunun dışında kamerasında da e, destekler var. O I S desteği de var hatta kamerasında. E, ve e, MediaTek Helio G doksan dokuz kullanıyor. on bin lira aşağısında çok Qualcomm e, Yonga görmek mümkün değil.
Evet, evet.
E, olanlar da çok çelimsiz oluyor. Mesela örneğin Snapdragon altı yüz doksan beş ve altı yüz seksen var. Bunlar Helio serisine göre saf performans olarak biraz geride kalabiliyorlar. E, onu belirtmiş olayım. Neden yok diye e, söyleyecekler olabilir. A yirmi dörde geri dönecek olursam A yirmi dört hem yeni bir telefon hem de e, Samsung'un e, bu telefonlar için dört yıl güncelleme sözü de var. Az önce güncellemeden bahsettik.
Heh.
E, güncelleme de alacak. E, temel özellikleri de iyi olan bir telefon. Yani uzun süre e, uygun bir fiyatlı telefon olmasına rağmen iş görecek bir ürün.
Ya Samsung'un A serisi iyidir zaten genelde ama pahalı kalır.
Evet.
Hani e, Samsung'un ucuzları çünkü J mi ne? Değil mi? Öylese M, M'ler var artık.
Artık yok onlar. O M var şu an, evet.
M var. A serisi her zaman H T C'nin eski Desire'ları gibi güçlü ve pahalı telefonlar. Pek hani hep bunu alacağıma ana seriyi alırım dedirten şeylerdi. Bu A yirmi dört diyorsun.
Evet.
Ee, tamam hani One U I falan vardır onda.
Evet.
Artık Samsung'a geçmiş oluyorsun. dört yılda şey. Fiyat on
E, sekiz bin dört yüz.
sekiz bin dört yüz, onun altında.
Evet.
on, peki on lira, on bin lira çok belirgin bir kırılma noktası mı telefon pazarında?
Şöyle e, eğer telefon bazındaki özellik olarak düşünürsek sundukları olarak evet. Hatta diğer modeli de söyleyelim. Aradaki bir sonraki o da Samsung. Samsung Galaxy A otuz dörde geçiyoruz. Aslında kıvrımsal olarak onun bir üst modeli oluyor.
Tamam. Evet.
on bin dört yüz lira. E, burada ne oluyor? E, kamera iyileşiyor. E, işlemci ileri gidiyor. Bu sefer Helio serisi değil, MediaTek Dimensity bin seksene geçiyoruz.
Tamam.
Burada daha güncel yeni özellikler geliyor. Ve A otuz dörtte suya toza dayanıklılık gibi özellikler de var. E, mesela A yirmi dörtte bu yoktu.
Tamam.
Hani buradaki fiyat farkını düşününce A otuz dörtte e, dişe dokunur bir e, yenilik e, ya da ilerleme var.
O zaman ama işte on bini e, ya evet on bini verdin mi on iki bin olsun falan, o iş kırk, kendini kırk elli bin liralık telefonlara bakarken bulabilirsin.
Evet. Bunun da sonu yok. Şunu ekle, şunu ekle. Bir yerde durman lazım.
Şeyi de de gerçekçi olacaksın. Hani belki de bütçeni belirleyeceksin ve diyeceksin ki bundan bir kuruş ötesi yok kardeşim. Yani kendi kendine öyle bir son söz vereceksin, yoksa gidersin yukarı doğru.
Evet. Sonu yok. Her zaman bir üst oluyor.
Yani bir yandan hep şeyi düşünüyorum. E, telefon fiyatlarında genel bir artış var işte.
Evet.
Hani bu bizim işte yıllar önce çektiğimiz bir iki bin lira videosu başımıza bela. O zaman iki bin liraydı en pahalı telefon, iki bin liraydı ya verilir mi falan diyorduk. Şimdi iyi bir kılıf, marka bir kılıf beş yüz yedi yüz lira falan gibi fiyatlarla sunuluyor. Ne, ne yap? Biz yapmadık böyle. Ne yapalım? Ee, bir yandan da ben Umut şey görüyorum. on bin liranın biraz üzerinde bir kategori daha oluştu. Bak TeknoSeyir'de yakın zamanlarda konuk ettiğimiz Vivo V yirmi dokuz var. O on binin bayağı üzerindeydi. General Mobile e, Phoenix çıktı beş G. O on beş bin liraya gelen, orada kümelenen başka birkaç model daha var. Orada bir yoğunluk oluyor. Bu telefonlar bayağı bir işte kıvrımlı ekran falan gibi bayağı bir üst sınıfın özelliklerinde. Yine senin dediğin gibi e, Qualcomm çok rastlanmıyor. Zaten med-, aslına bakarsan şu önerilere de dikkat alırsan MediaTek asıl telefonların kralı MediaTek olmuş uzun zamandır.
Evet. Ciddi bir ilerleme kat etti.
Qualcomm pahalı ha, şeye bakarsan ben hani global satışları falan bilmiyorum ama mesela televizyonların da çoğu MediaTek. Akıllı şey Android televizyonların falan da çoğu MediaTek. MediaTek böyle çok konuşulmayan dev gibi bir şey olmuş durumda. Hani heh, her yerde MediaTek var.
Bahsedilmişse de modemlerde, routerlarda da MediaTek görmedim.
Qualcomm daha şöhretli. Bu işin Ferrari'si gibi olmuş, Mercedes'i gibi olmuş ama yükü MediaTek taşıyor gibi. Şuradaki bütün telefonlar MediaTek.
Qualcomm daha çok üst seviye vitrin olmuş durumda.
Evet, evet.
MediaTek yükü çekiyor.
Şey daha ayrıl artık onlar telefonlardan değil de başka cihazlara geçti gibi. İşte Rockchip falan gibi yongalar.
Hı hı.
Onlar hani telefonda hiç görmüyorum.
Onlar T V Box tarafında yaşıyor hala.
Media Box'larda falan devam ediyorlar.
Hı hı.
Telefonu MediaTek bayağı bir payı kaptı.
Evet.
Kaptı.
Bir de Qualcomm da karşılık veremiyor aslında. Uygun fiyatlı telefona konacak ucuz chipset dendiğinde MediaTek orada tek hakim oluyor.
Yani, yani. Ya orada tabii şey falan da var Umut. Mesela denir ki bu firmalarda, yonga firmalarında kimi firma yongasını veriyor, karışmıyor. Kimi firma yonga ile eğer işte yüz bin yonga sipariş edersen sana telefon tasarımı da veriyor. Hani al bunu kullan, değiştir köşesini kenarını kullan diye. E, telefon tasarımı da veriyor diye anlatılır. O yüzden hani kimi özellikle küçük üreticiler tercih ediyor falan diye anlatılır. Bilmiyoruz dinamikleri tabii ki şeyi. Tabii ki Qualcomm büyüdükçe hem fiyatını arttırıyordur hem de tabii çalışması zor bir firma haline geliyordur.
Evet.
Ee, şaşırmaya gerek yok.
Ee, şu anda o zaman beş bin liram varsa bir telefon sahibi oluyorum.
Evet.
Android uygulama yükleyebileceğim iyi kötü bir telefon sahibi oluyorum. on bin liram varsa bayağı güzel bir telefonum oluyor.
Evet. Hatta bunu dokuz bin beş yüz lira videosunda konuşmuştuk.
Evet. Hah, bir de o, o, o tabii bütün bu dengeleri bozacak ayrı bir şey gerçek olursa.
Öğrencilere iş görebilecek telefon diye. Hı hı.
Hala biz o videoyu çektiğimizden bu yana hiçbir gelişme olmadı.
Olmadı.
Hani bu video ne zaman yayınlanacak bilmiyorum da Ekim'in ortasında falan yayınlanacak. Hiçbir gelişme olmadı. Olursa tabii bütün dengeler değişecek. Çünkü bu firmalar fiyat, yeniden fiyat değerlendirecekler. O rekabet beklenmeyen devletin rekabeti karşısında. Ayrı belki konuşmak gerekecek olursa.
Tabii.
Onu o zaman gerçekleşsin de biz severek konuşuruz. Peki bu modellerin dışında daha pahalı tabii modeller kaldı. Neler var?
Ee, sonraki modelimiz Tecno'dan geliyor. Şu anda Türkiye'de aktif bir firma. Reklam kampanyalarıyla, çeşitli faaliyetlerle.
Tamam. Bizde de bize de konuk oldular.
Hı hı. Ee, Camon yirmi Pro modeli var. Ee, on üç bin beş yüz liraya. Ee, MediaTek Dimensity sekiz bin elli kullanıyor.
Tamam.
Rakibi olarak görebileceğimiz Phoenix'te yedi bin elli vardı kıyaslamak gerekirse.
Tamam.
Ondan daha ucuza. E, kamerasında O I S desteği de var. General Mobile Phoenix'te O I S de yok. Ve e, depolama gibi e, şeyleri de yüksek. iki yüz elli altı gigabayt ile geliyor.
Tamam.
E, gayet vaatkar dolu bir telefon. E, bir e, sıkıntısı şey denebilir. E, Tecno ve Infinix'in az önce de çokça dile getirdik. Güncelleme hakkında bir e, vaadi yok.
Olacak. Şey değil. Hani ondan kaçma şansları yok.
Hı hı.
Onlar da bu sene şeylerini güncelleyecekler. Politikalarını ya da P R'larını güncelleyecekler. Bu Tecno'yu kaça alıyorum?
on üç bin beş yüz.
Tamam. O Camon kaç?
yirmi Pro.
Camon yirmi. Onların isimleri hep Pava.
Evet.
Böyle enteresan. Tamam. Bu diyorsun güncel, güncel bir şey.
Güncel bir telefon.
Dikkate alınacak bir alternatif.
Evet.
Başka bir şey var mı?
S yirmi bir F E var. E, yenisi de geldi ama.
S yirmi üç F'ye çıktı. Evet.
Evet.
Çıktı.
E,
S yirmi bir F'ye hala geçerli bir telefon.
geçerli bir telefon. on yedi bin liraya satılıyor şu an.
Tamam.
E, güncel durumda kamerasıyla, e, gerek sunduğu diğer özellikleriyle hala mantıklı bir telefon piyasa içerisinde. Hatta pek çok e, işte bu on beş bin bandındaki telefonun da önüne e, set çeken bir ürün aslında. E, çok da eski sayılmaz. Hala da güncelleme alacak.
Evet.
E, bir süre yaşlandı artık, bir zaman geçti ama güncelleme alacak. Samsung'un bu telefon için beş yıl sözü vardı. Geçen yıl çıktığını düşünürsek hala uzun bir süre güncelleme alacak.
Güzel. Güzel. O bayağı bir artık e, şeye güncel standartları yakalıyorsun burada ama fiyat da yirmi bine dayandı, yaklaştı.
Hı hı. Evet.
Başka bir önerin var mı o civarlarda?
Var. Ondan sonra bir e, sıçrama olacak. yirmi yedi bin liraya çıkacağız direkt.
O tamam artık.
E, Samsung Galaxy S yirmi üç e, modeli.
S yirmi üç şu andaki güncel düzü.
Evet. Evet.
Pro, şey, Plus, Plus değil, düz.
Değil. Sadece düz model.
Tamam.
Bu modelin avantajı boyutları. E, ufak denebilecek boyutlarda. Ve e, ona rağmen Snapdragon sekiz Gen iki işte iyi bir kamera donanımı, ekran gibi özellikleri de sunuyor.
Evet.
Şu anda güncel bir üst seviye telefon almak istediklerinde en uygun fiyatlı seçeneklerden biri şu an.
Evet. Ondan ötesi artık lükse kaçıyor.
Evet.
Hani elli bin liraya yaklaşan fiyatlar var.
Hı hı.
İşte S yirmi üçün Ultra'ları var, Plus'ı var, diğer markalar var. OnePlus ülkemize giriyor.
Evet.
Önümüzdeki ay bu videoyu yaparsak farklı olacak.
Evet.
Çünkü OnePlus pahalısıyla da ucuzuyla da giriyor Türkiye'ye.
Hı hı.
Ama artık S yirmi üçün sonrası yani kolay erişilemeyecek daha değerli telefonlar.
Tabii.
Alınca da bir en az iki sene kullanmak isteyeceğin telefonlar.
Hı hı.
S yirmi üç tabii güncellemesiyle şeyle ona e, One U I altı bekleniyor şu anda bütün dünyada Samsung cihazlara. Ona gelecek.
Tabii.
Ona gelecek. Android on dört kesin gelir. E, e onun bedeli de işte bir yirmi bin lirayı aşıyorsun artık.
Evet. yirmi yedi bin.
E, evet. Ciddi bir para ama daha uzun ömürlü.
Hı hı. Sonrasında katlanabilir modeller var. İkisini birlikte değerlendireyim. Samsung'un yeni Z Flip beş ile Z Fold beşi. Bunlar e, güncel telefonlar ama burada şu parantezi açmam lazım. Şu an hala katlanabilir telefonlar ana akım olabilmiş değil.
Evet.
O yüzden e, burada artık bütçeyi de çok e, kısmadığımız için daha böyle farklı işte Z Fold beş ile tabletle telefon melezi bir kullanım elde edebilirler. Öyle bir kolaylığı olur.
Evet.
Z Flip beş ile işte güncel, güçlü bir telefonu işte daha kompakt boyutlarda, ceplerinde kolayca taşıyabilecekleri boyutlarda kullanabilirler.
Tabii.
Z Flip beş otuz dokuz bin lira, Z Fold beş de elli altı bin lira. Fiyatları çok yüksek tabii ki.
Evet. Ee, Apple olmasa en yüksek telefon mu olacak elli altı bin lirayla?
Evet, Z Fold beş öyle. Araya S yirmi üç Ultra'yı da sıkıştırayım. Şu anda e, alınabilecek en üst seviye telefonlardan biri.
Note'un devamı.
Evet, hatta Android'de e, seninle de konuşmuştuk. Üst seviyede rekabet kalmamış durumda. Samsung dışında bir şey yok.
Samsung e, devraldı orayı.
Hı hı. E, işte OnePlus gibi yeni e, alternatifler de ülkemize gelmeye başlıyor. E, kırk, kırk beş bin lira şu anda Android'in top noktasında kırk beş bin lira.
Gelecek.
E, ma- makul denebilir çünkü Apple'ın güncel fiyatı çok daha yüksek.
Evet. S yirmi üç Ultra şu anda Android'de tepe. Hani Fold'u saymıyorum çünkü ben Fold'u da Flip'i de özel cihazlar olarak görüyorum ve hani bu özel, o cihazın özelliğine, birisininki katlanıp küçülme, birininki açılıp büyüme.
Hı hı. Hı hı.
Bu özelliğe ihtiyacın yoksa onlara bulaşmayacaksın. Bir anlamı kalmıyor.
Evet.
Çünkü ben ikisini de çok uzun süre denedim. Ee, mesela Fold açtığında tamam güzel bir kare şeklinde bir tablete dönüşüyor. Ama kapadığında kalın ve ince biçimsiz bir telefon oluyor. E Flip desen açıldığında bir işte Note falan gibi S yirmi üç gibi bir telefon. Ama kapandığında küçük ama kalın bir şey. Yani şunu sorabilirsin.
Mesela katlanmış bir flip'e, flip benim bir ihtiyacımı çözüyor mu? Çözüyorsa, sen dağcısın abicim, benim işte telefon için ayrı gözüm var, oraya sığacak diyorsan tamam. Ama yani mesela benim günlük hayatımda telefonu katlamamın bir anlamı yok. Çünkü çantama koyuyorum dışarı giderken, bir, hani bir ihtiyaca çantamızda hani hanım el çantası değil, <laughs> sırt çantasına koyuyorum, sorun değil. E günlük hayatımda da hani zaten duruyor masada. Bu Fold'u da Flip'i de eğer aa, bu açılıp büyüyor, ben filanca şantiyede şunu yaparken çok işime yarar diyorsan al. Ama telefon diye alma. Hani bir e, yeni telefon diye e, alma. İkisi, ikisinin de günlük kullanım için direkt bir anlamı yok. Özel ihtiyacın varsa var. Günlük kullanım istiyorsun, en babasını istiyorsun, yirmi üç S yirmi üç Ultra.
Evet. Samsung da konumlandırma olarak ikisinin tam ortasına koymuş. Fiyat olarak da öyle, e, ürün olarak da öyle.
Samsung'un ben hala Fold'u, Flip'i ne yapacağını tam karar verdiğine inanmıyorum. Çünkü biliyorsun Samsung bir ara Note'un yerine Fold'u zorlayabilir miyiz diye düşündü. Belli ki hani tabii böyle bir şey laf etmiyorlar ama işaretler.
Sonra Note komple gitti.
Sonra o olmadı. Çünkü hani birebir yerine konacak bir şey değil. Devam ettiriyorlar. O da enteresan. İlk nesilde bırakanlar da oldu çünkü. Devam ettiriyorlar ama hala bence e, tam hani bu Flip bu işi çözüyor, bu işin kralı ya da Fold e, bir cevapları olduğuna inanmıyorum. E, dediğim gibi devam ettiriyorlar. O önemli. Daha Umut bence uzunca bir süre katlananlar bir ek kategori, yan kategori olarak kalacak.
Evet.
Mainstream'e giremeyecek. Çok fazla çok da konuyu dağıttık ama katlanan telefon senin alışkanlıklarında çok değişiklik gerektiriyor. Yani bugün bir Apple'dan iPhone'a, şey Apple'dan Android'e, Android'den Apple'a geçsen yine çok da yabancılamazsın.
Evet.
Bir, bir günde alışırsın. Ama katlananda telefonun fiziği değiştiği için senden çok, hani o alışma sürecinde çok şey istiyor. Ee, dediğim gibi özel bir ihtiyacı olan tamam, onunla onun alternatifi de yok. Hani ihtiyacı, o bir ihtiyaç, onun büyümesine ihtiyaç duyuyorsan da yerine koyacağın bir şey yok. Alacaksın Fold'u. Ama normal okula giden, çalışan, eden, günlük hayatın içindeki insanlar için bildiğimiz form hala daha pratik, daha geç, fiyat olarak da daha cazip.
Evet. Evet. Listenin son telefonuna geçelim. Apple iPhone on beş Pro yeni bir de bir telefon.
Tamam.
Geçen ay çıktı. altmış beş bin lira fiyatı var.
Tamam.
Şu anda e, Apple'ın zaten zirvesini temsil ediyor. Bir de Pro Max modeli var.
Evet.
E, Pro Max hem daha büyük bir telefon, daha ağır olmasıyla da e, insanları biraz rahatsız edebiliyor. iPhone on beş Pro temel bazda onunla aynı. Ancak e, önceki nesillerde farkı kaldırmışlardı. Bu sefer Pro ile Pro Max arasında bir zoom farkı var kamerada.
Tamam.
E, onu söylemiş olayım. Bir de şunu soracaklardır. E, diğer iPhone modelleri nerede? İşte iPhone on beş Plus, E, orada ben mantıklı bir aralık bulamadım. Şimdi bakıyorum iPhone on beşin fiyatı elli bin lira. E, Plus'ın da fiyatı e, altmış bine yakın.
Tamam.
E, altmış beş bine Pro var. E, şimdi elli bin fiyatının üstüne çıkıyoruz.
Evet.
Orada artık Pro'ya yönelmek çok daha mantıklı bir e, hareket oluyor.
Evet, evet.
O yüzden on beş ve on beş Plus'ın fiyatları böyleyken onun yerine e, yani Pro yerine onları almak çok mantıklı olamıyor.
Diğer modeller çok cazip değil. Ee, Umut, bu telefonların hepsi iPhone'lar dahil piyasada var değil mi?
Ha, hepsi güncel bir şekilde bulunuyor.
Aa, almaya benim paramı bul, parayı denkleştirmem lazım.
Evet. Tabii.
Almak tedarik sorun değil.
Bir de bu fiyatlar biz videoyu çektiğimiz tarihte geçerli.
Tabii Ekim, Ekim'in ortası.
Sonrası için bir şey diyemeyiz. Hı hı.
Ekim'in ortası fiyatları. Evet, sonuçta beş bin liradan başlayıp elli küsür bin liralara kadar telefon ailesi genişliyor.
Telefon var.
Ee, benim kişisel tercihim ortalarıdır.
Evet.
Hani
on bin ile yirmi bin arası tatlı bir aralık telefonlar.
öyle öyle. Şeyi çok değerlendirmeleri lazım. İhtiyaç kısmını, şey kısmını. Şimdi kimi adam telefonla iş yapıyor.
Doğru.
Adamın işi o. Tamam, elliyi de verecek, altmışı da verecek. Çünkü kazanıyor. E ama kimisi boş geziyor. Telefonu kafede masaya koymak için kullanıyor. Artık o, hani onun paraya bakışı bizden farklı.
Tabii.
<laughs> Onun o yüzden onun karmaşık dünyasını biz çözemeyiz. Ucuzladıkça ihtiyaç öne çıkıyor. Çünkü hani ya bir telefon lazım. Hani konuşmak için, bugün hastaneden randevu almak için bile telefon lazım. İşte o işin de bedeli dört bin beş yüz beş bin liradan başlıyor.
Başlıyor.
Daha ucuza, daha ucuza ikinci el ya da işte babaannenin, dedenin kullandığı telefonlar.
Hı hı. Burada zorlarlarsa marketlere gelen daha ucuz telefonlar da bulabilirler iki bin üç bin liraya. Ama o telefonlar artık başka bir e, forma bürünüyor.
Ya şeyde ha, çok öyle eski şeyleri almasınlar. Hı hı. Şey de yok, onların desteği de yok, şeyi de yok, servisi falan da sıkıntı. Yine maalesef günceli yakalayıp hani bir en düş listenin en altından da olsa giriş yapmaları daha hayırlı.
Tabii.
Hayırlı. Peki. İlginçmiş. Büyük bir fiyat yelpazesi. Hani e, tabii ki yukarı çıktıkça çıkıyorsun.
Bu arada daha fazla model de olabilirdi. Ben daha kompakt, e, net bir liste olsun diye az model veriyorum.
Tabii, tabii, tabii. Tabii ki, tabii ki. Yani burada bir yabancı olarak hani bu şeye, bu şimdi Android'ler en tepede iPhone duruyor. Bir hani yan kulvarda kendince giden Huawei var.
Evet.
Fakat Huawei pahalı.
Pahalı.
Pahalı kalıyor. O işte yarı Android <laughs> diyeceğim hani Android ama Android değil. Ee, öyle bir şey var. Bu arada şey söyleyeyim. Geçen gün bizi senle Mine bir sohbet yaptığımızda da altta biraz hatta saçma sapan yorumlar gelmiş. İşte Huawei Android'e skin giydirdi falan. Değil kardeşim. Değil. Huawei'nin kendi işletim sistemi. Ha, Android A P K'larını çalıştırıyor.
Çalıştırıyor.
Doğru ama Huawei'ninki Android değil.
Değil. Hani orada bayağı çünkü.
Hatta bir ekosistemde kurmaya çalışıyorlar HarmonyOS üzerinden.
Ha, evet.
İşte bileklikleri, saatleri.
Hani yok yani bilmiyorlar, etmiyorlar, yine yorumlar yağmış. E, değil kardeşim, Android değil Huawei'ninki. Hani onu da bir de çünkü Huawei bunu keyfinden yapmadı. Amerika baskısından yaptı. Amerika onu yiyecek mi? Android'e skin giydirdi de dünyayı kandırdı. Geçelim onu. A P K'lar çalışıyor.
Şimdi hatta
Tamam, doğru ama Android değil Huawei'ninki.
şimdi yeni telefonların da şeyleri de tartışılıyor. Sıfırdan yonga yapabildikleri, işte bu kabiliyeti nasıl kazandıkları falan tartışılıyor hatta.
Heh. O da işte onlar da var. Onun dışında ama şey yok. Hani bir, bir işletim sistemli farklı bir alternatif, farklı bir seçenek yok.
Yok.
An, tele, ya Android ya iOS, e, istersen şeyle Android aromalı Huawei kenarda.
Ya Android ya iOS. Evet.
Şimdilik böyle. Peki. Peki. Çok değişir mi önümüzdeki aylarda? OnePlus girecek dedik. Tamam.
Fiyatlar kesin değişir. Ürünler e, sene başında yeni ürünler çıkmaya başlıyor. Artık senenin sonuna geliyoruz.
Bu seneyi böyle tamamlarız ama hani aşağı yukarı.
Evet. Bu sene aşağı yukarı böyle gider.
Peki, peki. Çok sağ olasın Umut. Hazırladın bize detaylarıyla. Güzel de sohbet oldu. Evet, telefonlar böyle. <laughs> Zor olan, seçenek çok. Zor olan bütçeyi denkleştirmek. Peki, o zaman Umut yine birlikte olalım. Telefonlar üzerine konuşalım, piyasa üzerine konuşalım.
Konuşalım. Konuşalım.
Peki, tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.